Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizinle leur kelimesinden bahsetmek istiyorum. Bunu Fransızca'da sıklıkla duyarız. Özellikle de duyduğumuz zaman sadece belki de tek çeşit olduğunu düşünebiliriz. Leur kelimesini duyduğumuz zaman. Ama yazıldığında belki biliyorsunuzdur veya bilmiyorsunuzdur. Bu leur kelimesinin iki tane farklı yazılış şekli olduğunu görürsünüz. Birisi leur, diğeri de leurs. Okunuş tamamen aynı. Bir tanesinin sonunda sadece bir tane S harfi ekleniyor. Şimdi burada bu videomuzda size tam olarak bu S harfini hangi zamanlarda eklemeniz gerektiğini gösteriyor olacağım. Videonun sonuna kadar izlerseniz leur kelimesiyle alakalı aklınızda bir daha soru işareti kalmayacaktır. Öncelikle şunu bilmelisiniz. Leur kelimesi 3 farklı şekilde kullanılabilir. Şimdi sizlere 3 tane cümle vereceğim ve bu cümleler üzerinde ilerleyerek leur kelimesinin hangi anlama geldiğini ve hangisinin kullanılması gerektiğini sizlere gösteriyor olacağım. İlk cümlemiz şu olacak. Tu parles avec les voisins? Burada birisi soru soruyor. Tu parles avec les voisins? Cevap olarak ne diyoruz? Oui, je leur parle. Şimdi bunları bir Türkçe'ye çevirelim. Tu parles avec les voisins? Sen komşularla konuşuyor musun? Şeklinde bir soru sorulmuş. Cevap olarak ise oui, je leur parle. Evet, onlarla konuşuyorum anlamına geliyor. Burada gördüğümüz leur onlarla anlamına gelmektedir. Eğer ki cümlede onlarla anlamına gelen leur'den bahsedecekseniz bahsettiğiniz kişiler zaten çoğul, çoğul olmalarına rağmen her zaman leur yazacaksınız. Sonuna s getirmeyeceksiniz. İkinci cümlemiz ise şu olacak. Elles veulent vendre leurs chaussures. Tekrar ediyorum. Elles veulent vendre leurs chaussures. Buradaki leur daha farklı. Sonuna bir s geldi. Peki neden böyle oldu? Hemen anlatıyorum. Şimdi chaussure kelimesi Fransızca'da çok nadiren tekil kullanılan bir kelimedir. Çünkü biz her zaman ayakkabılardan bahsederiz. Ayakkabılar deriz. Aynı Türkçemizde olduğu gibi nadiren ayakkabı deriz. O yüzden Fransızca'da chaussure kelimesini duyduğunuz zaman direkt bunun çoğul olduğunu düşünebilirsiniz. Elles veulent vendre. Onlar satmak istiyorlar. Neyi satmak istiyorlar? Leurs chaussures. Ayakkabılarını satmak istiyorlar. Bakın burada Leur kelimesinin sonuna bir s getirdik. Çünkü chaussure kelimesi çoğul olduğu için ve burada biz bir neyi kullanıyoruz? Adjektif posesif kullanıyoruz. Adjektif posesifin Türkçe anlamı benim, senin, onun, onların, bizlerin gibi bir anlamı oluyor. Burada hangi anlamda kullanmışız? Onların ayakkabıları anlamında kullanılmış. Şimdi eğer ki biz burada onların ayakkabıları derken ayakkabı yerine mesela örnek veriyorum araba deseydik ve onların sadece bir tane arabası olsaydı ne yazardık? Elles veulent vendre leur voiture yazardık. Ve burada bahsettiğimiz bir tane araba olduğu için leur şeklinde yazarız arkadaşlar. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Sonuna s gelmez. Üçüncü ve son kullanım yeri ise zaten sizlere şimdi de az önce de söylediğim gibiydi. Hatta bunu başka bir örnekle yapalım. Ne diyelim? Les chiens dorment dans leur maison dediğimiz zaman köpekler evlerinde uyuyorlar anlamına geliyor ve burada bahsettiğimiz köpeklerin bir tane evi var sadece. Dans leur maison şeklinde yazdığımız zaman sonunda bir s takısı yoksa burada sahiplik bildiren onların ve bir tane nesneden veya bir tane şeyden bahsetmiş oluyoruz arkadaşlar. Toparlayacak olursak eğer ki leur kelimesinin sonuna bir s gelecekse bu sadece ama sadece adjektif posesiflerde, yani sahiplik bildiren adjektiflerde kullanılır ve onların çoğul bir şeylerinden bahsederken kullanılır. Diğer zamanlarda kullanacağınız leur'lerin sonuna asla s gelmeyecektir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizlere bir şeyler katabilmişimdir. Bu videoyu bana Instagram'daki takipçilerim yapmamı söylediler. Ben tabii ki de sizleri kırmadığım için sizlerin istediğiniz üzerine böyle YouTube videoları düzenliyorum. Unutmayın, Fransızca öğrenmek istiyorsanız YouTube kanalımıza değil online eğitimlerimize katılmalısınız. Online eğitimlerimizde şu anda bizimle beraber Fransızca öğrenen 16.000'den fazla öğrencimizle beraber sizler de evinizin ortamında Fransızcayı öğrenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yapacağımız bir sonraki YouTube videosunda Instagram sayfasında veya online eğitimlerimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.